Evet dostlar, merhabalar. Selman'ın Kuş Galerisi'nden herkese selamlar. Bakın şu zaten görünen en ufak küçük olan yavru daha bugün çıktı. O da son yavrumuzdu. beş yumurtadan beşini de lütfen maşallah diyerek ee, nazar değdirmeyelim. Hepsini de çıkardı maşallah. Ee, güzel yavrular bekliyoruz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu video e, birçok platforma yükleneceği için yani YouTube'a atacağım. YouTube'a da atacağım. Oraya abone olabilirsiniz. TikTok, Instagram vesaire bu, bu böyle platformlara da atacağım için ondan takip edin diyorum. Lütfen arkadaşlar desteğinizi esirgemeyin. Videoyu beğenelim ki hani e, lütfen bir yerlere gelelim. Şimdiden hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Yeni videolarımız gelecek. Lütfen takipte kalınız.